Merhaba arkadaşlar, sizlerle yeni bir PUBG videosu çekeceğiz. Hemen şuraya atlayalım.
Telefon bakabilir miyim?
Hayır.
Niye?
Ya da bak. Arkadaşlar hemen yerimize atlayalım. Şuraya ben ineyim hemen. Şöyle. Uy, bir tane adam bile gelmemiş buraya. Gelmiş. Biz kaç kişi? 4 kişiyiz. Uy, daha yeni baktığımda 5'te.
Çeyrek altın bir ay öncesinde 4400 lirayken şu anda 4700 seviyesinden işlem görüyor.
Direkt aşağıya da.
Yarım altın 8800 lirayken şu an 9200 liralara işlem görüyor.
Sesini kız.
Tam altın dediğimizde ziynet altını 17.600 lirayken şu an 18.400 liradan işlem görüyor.
Hop şuraya gidelim.
Kimi bozdurmak için, kimi de daha çok yükselişe geçeceği beklentisiyle altın almaya kuyumculara koştu.
Arkadaşlar şimdi şöyle şuraya dönelim.
Privilej altın 10 bin lira.
Sesim biraz kötü gelebilir çünkü hasta oldum da.
Bedava gibi her şey. Tarihçi rekor yatırımcının yüzünü güldürdü.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
2024 başından bu yana faizi dolayı ve potansiyel getirdilerimiz olmadı.
Bak şuradan ben şöyle gireyim. Lootumu yapayım, onlara da alacağım ben şimdi.
Uzmanlar bile tepkili.
Oy bir gitti lan.
Neye uğradığını şaşırdı.
Bir gittiyse ben de giderim.
Bir talihsizlik Yardım edin!
Ben bir hemen almaya gidiyorum.
Bayağı bir zarar verdi yani. Mermerlerine varıncaya kadar.
Bir
Makinesiyle temizlendi. Günün gazeteniz Yeni Çağ Gazetesi.
sizden beğeni bekliyorum arkadaşlar.
Siz evden çıkmadan Türkiye'nin gündemine hakim olmanızı istiyoruz.
Abone olmayı da unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın.
Yaşadıklarımızı anlatıyoruz. Gazetelerin manşetlerinde de, her gazete değil, gazetelerin manşetlerinde de yaşadıklarımız var.
Hadi bildirimleri de açın hemen. Her video attığımda gelsin size.
Ülkenin dört bir yanı yangın yerine döndü. Ekonomik kriz altında yaşam parası veren çalışan, emekli, esnaf, dar gelirli, işsiz her kesimden vatandaş artık dayanacak gücümüz kalmadı.
Uy lan. Salak mısın? Beni kurtarsana.
Ne olacak ki bu halimiz diyerek feryat ediyor. Bizim ekmek paramız yok diyen
Resmen adamları doğradı bir numara. Hem de o canla. Hemen canımı doldurayım. Ben ineyim şunların bir otunu toplayayım. Bir de şeyini oraya. Evet, orada dursun. Şu at. Ne yaptı ya bir? Lan elimin ayarı yok ya. Hemen ben gideyim sandığı açayım.
3 mavide LGS katlanabilir elektrikli bisiklet 22.999 lira.
Senna 32 inç HD Ready Android 13 Smart TV 4799 lira.
Aa, şurada ben hemen saklanayım. Arkadaşlar çünkü çok ses gelebilir çünkü kardeşim bir de televizyon izliyor da.
Çok güzel olmuş. Tamam, tam istediğim gibi.
Allah şimdi birinin üstüne alsam nasıl olur ki?
Tavukları da pişirirse sıcakta birazcık o patatesleri pişirebilir ama merak etmeyin.
Biri öldürsem.
Antrenmanda bir şey olmaz.
Arkadaşlar aşağıda görüşürüz. Ben hemen aşağıya inip geliyorum. Bak.
Eğer içeride bir
Arkadaşlar videoyu açmayı unuttum.
birlikte orada olalım.
Lan biri kurtarmaya gideyim ben hemen.
Hayır hayır, gerek yok. İki kişi girsek yeterli. Dışarı çıkmalarına karşın bizden kaçmalarına karşın sizin kapının önünde olmanız daha iyi olacak.
Videoyu açmayı unuttum. Hemen başlayalım şimdi.
O zaman siz saldırıya başlayın.
Şuradan şöyle döndük.
Biz kapının önünde sizi bekliyoruz. Merak etmeyin, çok kolay olacak.
Şuradan lootumuzu yapalım.
Onları öldürüp geliyoruz. Bu ahşapları kıramayacağımızı sandı zavallılar. Hadi kır şunu, girelim. İşte bu kadar.
Biri nasıl alacağım ki ben?
Çocuklar gelin buraya.
Dur şimdi. Bir numarayı hemen almaya çalışacağım.
Artık çok geç. Öleceksiniz. Durun durun. Ay, Efekan yüzlerine bile bakamıyorum. Çok korkuyorum. Durun, yapmayın. Ne isterseniz yaparız.
Bir numara.
Zombi kralın selamını getirdik. Ölmenizden başka hiçbir şey istemiyoruz. Hadi saldıralım.
Şuradaki loot'a bakayım hemen de.
One week later.
Arkadaşlar hemen şuradaki bir numarayı ben tutacağım. Ben almaya çalışıyorum adamı.
Hadi sen yine zamanında parasızlık çektin. Efekan oğlum, benim babam bu şehrin en zengin adamı. Benim şu halim bakar mısın? Beni böyle görmek hoş mu? Allah için dünya kadar para.
Aa, aldım. Arkadaşlar biri kurtarayım, hemen geleceğim. Şu biri yapalım, hemen geleceğim arkadaşlar.
Girdim baba, girdim.
Arkadaşlar bir numara bayıldı, hemen onu şeye götürüyorum.
Aa, bu çöp boş. Uf baba ya, bu çöp boş çıktı.
Lan adam öldü.
Aynen oğlum, gel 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 gel.
Evet, ne yapacağız?
Bütün çöpler boştu ya.
Öldü gitti.
Hiçbir şey atmadınız mı çöpe? Şuna bakalım. Tamam arkadaşlar, burada
Canımı doldurayım biraz şimdi ben. Arkadaşlar
Ay babalar. Tuvalet de çıktı.
çekiliş yapıyoruz.
Daha ne çıkmış bakalım şöyle. Tamam oğlum. Oo, şişe çıkmış, tamam güzel. Gazete falan da çıktı, ver onları. Of baba tamam ya, veriyorum ya.
Abone olanlara 20.000 ay 100.000 ay lan ne diyorum ben. 1000 tane UC veriyoruz.
Abone olanlara katılıyorum yazın. Bir de PUBG'da ve Brawl Stars'ta çekiliş yapıyorum. Brawl Stars'ta ID'nizi yazın, bir de katılıyorum yazın.
Buradaki bunları alır mı ki baba?
PUBG'da ise isminizi yazın, bir de katılıyorum yazın. Bu kadar, çok kolay. Size 20.000 Brawl Stars'ta
Hani abi hoş geldiniz de nasılsınız, iyi misiniz?
3000 elmas getirip vereceğim.
<laughs>
PUBG'da ise 1000 UC vereceğim. Abone olmayı ve şey yapmayı unutmayın.
Hani tamam la bana sadık ben ola bunlardan satıyorum la parayla.
Sizleri çok seviyorum arkadaşlar ve videomuz burada bitiyor mu? Bitmiyor. Bu 20 dakikaya kadar olmuş olacak. 20 dakikadan az da olabilir. Şu yeni silah geldi ya, o çok iyi. Bir tane şundan olsam, bundan alsam da. Ama para etmeyecek. Bir tane şundan alayım.
Baba başka iş bulmamız lazım. Hiçbir şey kalmadı etrafta.
Bu değildir.
Bu adamlar bize iş vermez ki.
Nerede o? Ha, varmış zaten ya.
Hani orada birisi var la, oduncuya gidiyor ya, iş veriyor iş iş.
Arkadaşlar bye.
Hani güzel parası var ha.
Emeğimi beğenmeyi unutmayın. YouTube'dan da izleyebilirsiniz.
Hani dur söylüyorum la. Hani şimdi şu bir tane zengin evi var, madenci evi, onun arkasında.
Televizyondan da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ben hemen geçelim alana. Bu arada arkadaşlar şey yapıyorum. UC verecektim. 3000 UC vereceğim. 3 UC tamamlandı.
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ya abi işçi arıyor musun ya?
İşçi mi? Bir düşüneyim dur bakalım. Bize evet işçiye ihtiyacımız var. İki tane kişiye lazım.
Tamam oğlum tamam iş bulduk. Allah baba hadi konuş sen de konuş konuş konuş. Dur oğlum ne yapma lan? Koy, baltayı koy, baltayı koy. Tamam koyuyorum koyuyorum. Hadi git koy. Merhaba Oduncu abi, biz iş alır mısın acaba ya?
Tecrübeniz var mı odun kırmakla?
Tabii var abi ya, Allah'ını seviyorsan. Odun kırmakta ne var yani? Bizim kendi baltalarımız var. Kendi baltalarımızla olsa olur mu?
Ne baltalarınız var?
Bizim ne baltamız var? Taş baltamız var, olur mu?
Olur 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 olur. Ben de sizin maaşınızı vereyim.
Tamamdır abi. Şimdi arkadaşlar odunları toplamaya başlayalım.
Oy, ne yaptım arkadaşlar?
Topluyorum baba topluyorum. Zengin olacağız bak göreceğim. Bunların hepsini yapacağız, zengin olacağız.
Kaç dakika olmuş video bakayım bir. 12 dakika.
Aa doğru.
Videoyu kapatmam gerek arkadaşlar.
Kendi dükkanımızı kurmak için de babamla çok çalışmamız lazım.
Bu maçı kazanana kadar kapatmayacağım.
Eve gidince benim hayalim of ya.
Kötü bir şey mi sanki? Doğru söylüyorsun baba ya.
Arkadaşlar denizin sonuna gidelim, size haber vereceğim ben.
Çalışınca zaten para da geliyor. Zengin de oluyorsun değil mi? Evet oğlum ama zengin olmak biraz zor.
Hadi durun bir.
Çünkü dükkan tutmaya burada da odunlar satacağız.
Arkadaşlar şu uzakta bir şey görüyorum da bu ne?
Yani 250 değil de 5 yardımımız olunca 5 TL satacağız. Aa, iyi fikir baba.
O ne lan bak şu.
Burada maden de var ya, maden de girelim. Baksana demir falan var. Yok oğlum yok yok, madene girmeyeceğiz.
O ne lan öyle?
Madende güzel para bulamıyoruz. Her girdiğimizde zarar ediyoruz oğlum. Tamam baba. Sen Mahmut abiyle girdiğinde şanslı oluyor. Mahmut abiyle gir. Mahmut abiyle iyi topluyor. He, valla elmasların hepsini o buluyor ya. Hemen arkadaşlar şöyle atlayalım istersen.
Oy, jet buldum.
Bu elmaslardan. Aha oğlum elmalar düştü, elmalar düştü. Bunları gece yeriz. Alıyorum hepsini. Hemen arkadaşlar alalım şunları. Tamam aldım. Neredesin oğlum? Geliyorum baba, geliyorum. Topluyorum. Ağaç topluyordum. Neredesin? Gel bakalım, gel gel gel.
Yes. Bu ne oğlum lan?
Bu kadar ağaç yeterli. Geliyorum baba, geliyorum. Gel oğlum, gel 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 gel. Al bakalım odunları.
Sürülebiliyor mu lan?
Elmalar sende kalsın. Al baba, al al al.
Aracı mı bu?
Bunların hepsi sana lazım.
Tekerleği var mı bunun?
Tamamdır oğlum, eyvallah.
Ha, anahtarı ben gideyim.
Hemen arkadaşlar şimdi maaşımızı alalım. Hemen abi şöyle.
100 tekerleği de varmış.
Hop alalım arkadaşlar. Oh oh oh. Güzel paramız olacak valla. Arkadaşlar şu anda toplam ne kadarımız olacak? 100 liramız falan olacak. Neyse tamamdır arkadaşlar. Bir sürü şunları çevirelim.
Arkadaşlar bakın ne bulduk.
Biz hemen giyiyoruz. Arkadaşlar çok fazla paramız oldu.
Hoppa.
Hala bitiremedim ya bu odunları.
En güzel güzel.
Vallahi bu işte arkadaşlar maaş almak biraz zormuş.
Hop. Oy.
O yüzden arkadaşlar biraz uğraşmamız gerekiyor.
Lan buna bir şey oldu.
Hemen şöyle bitirmemiz lazım. Az kaldı.
Oğlum bu drift atıyor.
Hadi bitti artık, bitsin ya. Tamam ya, başkaları da çalışmaya gelmiş.
Driftli yani.
Anne la artık gidip de la biz de çalışacağız la la.
Bakayım şuradaki adamlar var mı?
Tamam lan gidiyoruz. Ne kızıyorsun? Kafana vururum ha.
Bak şurada bir adam var görünür.
Oğlum koysam sana.
Atın orada.
Ana ben bilmiyorum la.
Tamam tamam, hadi görüşürüz.
Onun yanında drift atsam ne olur lan?
Şimdi ikinci el dükkana gidiyoruz. Dükkana açacağız.
En güzel kızlar bende var.
Bu abi nerede?
En güzel kızlar bende var.
Selamünaleyküm abi. Benim güzelmiş ha. Ne diyorsun lan, bu manyak kafayı yemiş ya.
Beşiktaş'ta hep Yunuslar.
Oo var ya, bunlar var ya la.
Aradığım anahtar dolar.
Yemin ederim var ya, akıllı tek biz varız köyde.
TL var.
Harbiden oğlum. Ama akıllıyız da bunlar bizden niye zengin? Herhalde akılsız biziz ya. Neyse arkadaşlar şöyle gidelim. Elimizde gördüğünüz gibi bayağı payamız var arkadaşlar. Şu parayla şimdi gideceğiz ikinci el dükkanına arkadaşlar, eşya alacağız. Selamünaleyküm abi, biz geldik.
Oo, hoş geldiniz lan abiniz la.
En güzel kızlar bende var.
Ver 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 ver. Ne istersen var.
Beşiktaş'ta hep Yunuslar.
Bakalım bir. Oo, kıyafet çok iyi lan onlara.
Aradığım anahtar dolar.
Bana da alsana ya, ben de giyeceğim.
Bende TL var.
Şu fiyatına bakalım.
Ah.
Ne kadarmış?
Lan telefon kasıyor.
1,5 liraya kıyafet.
O kadar çok adam var ki.
Alıyorum arkadaşlar. Oğluma da alacağım. Bunları kullanalım artık.
Şuradakini aldıktır.
Hop şöyle aldım.
Oy bu ne lan, ne yapıyor bu?
Şunları. Bir dakika, şunları çıkartalım.
Havada burada.
Şuraya attım oğlum. Al al al. Tamam arkadaşlar, biz de giyelim şöyle kıyafetlerimizi.
Yanma. Hep Yunuslar hem de çok oldu. 1000 dolar partiler ya da diskolar.
Ben de giyiyorum baba, değil baba. Giyiyorum şunları da.
Ardım TL bende var.
Aa, baba başka bir şey yok.
Bende TL var.
Nasıl yok oğlum ya, bir dakika.
Lan gel.
Attım ben sana.
Hop. Hatta şuna kalsın aynen. Al bakalım oğlum bunları. Hepsi 100 lira oyuncak al. Tamam babacığım. Hadi oğlum git hadi git hadi git.
Birazcık Livik oynayalım arkadaşlar.
Ben de dükkanı yapmaya başlayayım arkadaşlar valla. Fazla zamanımız yok zaten. Hemen yapmamız lazım.
Hemen kapat.
Yeni dükkan açılıyor la valla, ne güzel dükkan olacak acaba.
Yoksa
Güzel olacak, göreceksiniz.
hemen Livik oynayalım.
Hepinizden fazla kazanacağım.
Aa, Livik açmayı unuttum.
Şimdi ne yapalım? Şunu şöyle koyalım. Böyle böyle. Oğlum
Canım sıkıldı ya.
olurum ben. Şöyle arkasında arkadaşlar küçük bir yer yaptım mı zaten. Fazla büyük olmasına gerek yok. Fazla büyük olursa arkadaşlar zaten bilirsiniz yani gelmezler dükkanımıza.
Ya adamı değiştireceğim, değiştiremiyor.
O kadar oyuncağımız olmayacağı için küçük bir şey yapmayı düşünüyorum.
Videoyu hemen şey kaydını hemen.
Hemen şöyle yaptık bu taraflarda. Mavi dükkanımız gelecek. Mavi mavi. Mavi mavi mavi.
Masal gözlerim.
Gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum. Valla kafamı kırar ha. Neyse böyle yapalım. Ana ejderha var lan orada.
Şunlardan alacağım ben ya.
Umarım bizim köye gelmez, kafamızı kırar valla.
Ana la ne güzel tarla da var ya, bu tarlaların hepsi benim benim. Zengin olacağım.
Olursun olursun. İnşallah olur arkadaşlar valla.
Ben zengin oldum. Şimdi o da olsun bakalım. Şimdi arkadaşlar zengin olacağımı düşündüğüm için böyle.
Evet, şöyle. Arkadaşlar şimdi gelin sizler kutu açımı yapıyoruz.
Baba geliyorum geliyorum. Gel oğlum, gel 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 gel. Oyuncakları
Oğlum ben sana bunu mu derim aç diye.
Burayı da kapatalım.
Boş ver şimdi.
Tamamdır. Başka ne yapacağız?
Daha şu pasatlar çok güzel.
Üstüne kapatmam lazım. Üstünü neyle kapatacağım?
Sandık açalım hadi gelin sizlerle birlikte. Ya.
Git sandığa kat. Tamam baba, eve gidip sandığa katıyorum.
Heh, tamam.
Hadi git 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 git. Ben de gideyim arkadaşlar şu bloktan biraz daha alayım. Bloğumuz kalmadı. Hemen şöyle gidelim ikinci el dükkan arkadaşlar.
Sizlerle.
Bu arada siz de videomuza like atmayı
Bir tane şeyimiz var. Sizin için basıyorum arkadaşlar. Bastım.
500 like bekliyorum. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi. Sizlere güveniyorum.
Sizin için arkadaşlar.
Devam edelim. Merhaba abi, senden biraz daha blok alacağım.
Ya.
Aha, sağlam blok. Oğlum para getir. Geliyorum geliyorum. Ne para lazım?
10 defa şundan açalım. Bir.
Geldim geldim. İkinci el dükkanda mısın?
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Evet, ikinci el dükkandayım. Koş.
Allah.
Tamam, koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Allah. Tatmin koş tatmin koş tatmin koş.
Uy tamam, tava çıktı.
Nerede? Aha orada, geliyor geliyor.
Başka bir şey. Yes, bomba çıktı.
Geliyorum. Öyle arkadaşlar var ya, babam bana para da verdi.
Uy.
Kendime çikolata da aldım.
Arkadaşlar bu da sizin içinde.
Ver oğlum parayı. Al baba 6 lira.
Tavayı hemen alayım ben.
Ver oğlum, ver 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 ver. Tamamdır. Oğlum bu ne ya?
<sighs>
6 lira ver. 50 kuruş verme bana. 1 lira ver. Al bunları. 1 lira kalmadı ki.
Çok
Bunları bozdur lan hemen. Koş. Tamam ya, bozduruyorum ya. Koş hurdacı abiden bozdur. Yemin ederim var ya, kafayı yiyeceğim ya. Koyuyorum bıraktım baba.
bombacıdan bir şey aldım da.
Tamam oğlum. Al bakalım hurdacı abi.
Ya bunlardan bir şey de alınmıyor ki.
İkinci elden hemen alalım şu bloğu. Tamamdır.
Arkadaşlar kasında yukarı bastı.
Yapmaya başlıyorum.
Her kasında öteki bastı.
Ben altını yaptım ha. Tamam oğlum tamam, güzel o zaman güzel.
Bastı.
Altını yaptıysan daha iyi valla.
Aldım bir tane. Aferin.
Arkadaşlar aha, üstüne kapatmışsın.
Buna
Baba lan ben kapatacaktım, parayı da boş boşuna mı aldım ben?
arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar ya, boş boşuna aldırdım.
Bunu sizin için alacağım. Şimdi bir şey gördüm, onu alacağım.
Evden alıp geliyorum oyuncakları. Koş oyuncakları dizmemiz lazım.
Şu an AVM var mı? Varmış.
Tamamdır. Burası oldu.
684.
Şimdi kendi yerimizi yapacağız arkadaşlar.
Bunu alırım da şunu.
Şöyle bir yer yaptım.
Bunu alacağım.
Buraları kır şöyle. Bu kadarcık yeterli olmaz.
Aha.
Hop hop hop. Tamamdır.
Ben şimdi gideyim birazcık bundan alayım.
Benim kendi kendime
Videoyu hemen durduruyorum. Videomuzu paylaşın.
Burayı da böyle yaptık.
Arkadaşlar hemen görüşürüz öteki videomuzda.
Güzel oldu arkadaşlar.